Değerli izleyenler, İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk 24 Ocak depreminin ardından yıkılan bazı okulların yerine hayırseverlerin destekleriyle yaptırılan toplamda 9 okulun yapımının yaklaşık 3 aya kadar bitmiş olacağını müjdeledi.
Elazığ'da 24 Ocak'ta meydana gelen depremde ağır hasar gördüğü için yıkılan okulların yerine hayırseverler ve devlet tarafından yaptırılan okulların inşaatlarının bazıları tamamlanırken bazıları da yaklaşık 3 ay içerisinde hizmet vermeye başlayacak. Yıkılan 13 okulun yerine yapılan okulların hizmet vermeye başlamasıyla eğitim ve öğretimde sınıf sayıları konusunda herhangi bir aksaklık yaşanmayacak. Konuyla ilgili olarak Kanal 23 mikrofonlarına açıklamada bulunan İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, hayırseverlerin destekleriyle yaptırılan toplam 9 okulun yapımının yaklaşık 3 aya kadar bitmiş olacağını müjdeledi.
Okullarımız hızlı bir şekilde, özellikle hayırseverler tarafından yapılan 9 okulumuz hızlı biten var. %90 olan var, 80 olan var, 70 olan ama bunların hepsi 2-3 aya kadar bitmiş olacak.
Milli Eğitim Müdürü Gürtürk, öğrenci ve velilerin merak ettiği yüz yüze eğitim başladığında sınıflarda öğrenci sayısında bir yığılma olur mu sorusunu da yanıtladı.
Burada sınıflarda herhangi bir artış yok. Biz yıkılan ve orta hasarlı olanlara girmediğimiz okullarımızı en uygun şekilde eşleştirerek ikili eğitim yaptık. Onun için sınıf sayılarında herhangi bir artış, okullar açıldığında da herhangi bir kargaşa olmayacak. Herkes kendi zamanında, kendi döneminde okuluna, eğitim öğretimine devam edecek.
Yani sınıflarda eski sistem devam edecek. Herhangi bir çoğalma, yığılma.
Elbette, elbette. Yok, çoğalma yok. Sabahçı diyelim normal eğitim yapıyordu A okulumuz. Diğer okulu da oraya taşıdık. Biri sabahçı, diğeri öğleci oldu. O şekilde sınıf sayılarında ve artmada sınıf sayılarında herhangi bir artış yok.